Merak edersem döve döve söyletirim.
Selamlar arkadaşlar. Jungle'da Vi yapıyoruz. Yarı tank, yarı tek atan değişik bir build yapacağız arkadaşlar. Hemen level almaya bakalım. Arkadaşlar red aldık.
Plan mı?
Darius'a doğru yürüyoruz. Ama bir sürü farm var. Şimdi gitmesem o farmları alsa daha iyi olacak gibi. Farmı al kanka, ondan sonra geleyim ya. Şimdi gelirsem o farmların hepsini kaybedeceksin. Oğlum canın da yarı. O adam bizi kesecek bak. Bir saattir yalvarıyor gel diye. Geldim, bu adam nerede? Tamam, geliyorum.
Piltover'ın en iyisiyim.
Ya bir de teleportla girmiş. Sen hemen yapacağın işe.
Bana bak, belanı benden bulma ha.
Karşıda Darius var.
Ulan senin her yerin bela olsa ne olur?
İç, içimizde öldük mü git.
Ölüm grubuna düştük. Bu ne lan?
Ya Mekana sıçranı. Hayır. E, arkadaşlar. Geçmiş olsun. İkimiz de öldük arkadaşlar. Geldim. Girsene oğlum şuna. Aha.
Senin kafanı sikeyim.
Ne yaptın lan? Oy oy oy, güzel güzel. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Şurayı itelim kanka. Sana yardım edelim. Bu arada biz level alalım. Şurayı al kanka. Bota yürüsem mi bilemedim.
Dayak istedim.
Güzel. Kontrol totemi var. Güzel. Çok açtı aradan ya. Keser misin bilemedim.
O adam manyak o adam, o adam manyak. Bu adam bende olacak var ya.
Keser misin bilemedim. Hadi oğlum. Adam adam adam. Oy oy oy. Ay senin kapanla ben. Kanka öldük mü? Kaç. Kaç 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 topuk.
Çıkıs direkt geri vites.
Arkadaşlar ilk levellerde Rammus bizden güçlü. O yüzden dikkat edeceğiz. Oğlum al, doğru söylüyor Serhat. Niye çalıyorsun lan çocuğun killini? Kavat. altı levelim. Adam burada gözükmüyor. Bota yürüyeyim. Bari bota yürüyeyim.
İcabında kendi kapını kendin açacaksın.
Bota geliyorum. Tamam, ejder ejder. Ejder daha önemli. Onlar kule altına gittiler. Ejderi çözelim hemen. Biraz dışarı çekin lan. Biraz dışarı çekin arkadaşlar.
Ne oluyor amına koyayım?
Anda geldi. Anda geldi.
Nereden geldin?
Şuna.
Nereden geldin buraya ya?
Oh. Bunun başını yardım valla. Oh.
Oğlum sen niye bana ulti atıyorsun lan? Özürlü. Kaçalım mı buradan? Ben de buna vuracağım. Ben de buna ulti atacağım. Kaçabilir miyim? Kaçamadım. Neyse sağlık olsun, sağlık olsun.
Sıkıntı yok.
Ejderi çözdük. Bir kill aldık. Karşıya geldik. Bunu arıyorum kanka, buradayım. Beni görüyor mu acaba oradan ya? Oo geldim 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 geldim. Blok ikisini birden. Sen öl lan. Kanka sen öldün. Ben sana söyleyeyim. Başını yardım.
Senin kafanı sikeyim.
Sıçra kötüydü. Gerek yoktu. Neyse. V P V P. Adamı kestik. Gelirsem o bizi keser. Ben ona gelmek istemiyorum ya. Ahri o bizi keser. Ahri gitme kanka.
Ya herkesi kurtaracağım ya da her yeri yıkacağım.
Gitme gitme. Bence de. Ben, ben öyle yapıyorum kardeş. Yapacak bir şey yok. Boşuna adam darlıyorsunuz siz şu anda.
Sabri ile ikiniz beni tezgaha mı düşürdünüz lan? İkinizi de karım yapacağım oğlum, karım.
Biraz mal. Hiç oraya gitmeye gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi orayı kaybettiler yine. Yine orayı kaybettiler. Kanka sen de öldün. Ben sana söyleyeyim. Ben sana oraya gitme demiştim. Seni hiç kesemem. Seninle uğraşamam. Ultim yok. Ona giremem. Ultim yok. He hayvan he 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 kanka he he. Sen biliyorsun biz bilmiyoruz ya. Biz sen biliyorsun ya valla. Bak biz sen biliyorsun biz bilmiyoruz. Terbiyesiz, küfürbaz, ahlaksız köpek. Karşısında Darius var. Cellat almak yerine Vahşi Hydra çıkıyor. Beyinsiz. Şunun haline bakın rezil. bir altı bir Vahşi Hydra almış. Gel bununla oyun oyna. Bir de bana küfür ediyor. Hadi gel bununla oyun oyna arkadaşlar. Mal görün işte bak, mal görün. Bunu her yerde göremezsiniz bu malı. Adamın itemlerine bak. Adamın aldığına bak. Güçlenince keseceğiz. Serap geliyorum kanka ama. Yani ben bu çocuğa hiç güvenmiyorum ha. Geliyorum ama hiç güvenmiyorum. Oh ben aldım kill. Sen alma, sen alsam ölünce para vereceğim. İyi olmazdı. Benim almam iyi oldu. Ejder'e yürüyoruz arkadaşlar. Oo. Geldim. Yardım. Neredesiniz? Oh öldü. Öldü.
Gözüne vurdum Zupsu. Şunu vurun lan. Lan neredesiniz oğlum? Beni burada bıraktınız. Ay senin ben yapacağın işe koyayım. Kanka ben ona yürüyeceğim şimdi. Serap senin Allah'ını severim ya. Çocuk iyi oynuyor ya. Şuraya bir gelse iyi olacak. Gelmiyor. Ama ben geleyim. Ultim yok. Ultim olsa var ya içinden geçeceğim de.
Ben işimi bilirim.
Var mı alalım. altı iki olduk bu arada. İyi gidiyoruz. Evet. Darius Riven'ı kovalıyor. Kesin gene ölecek Riven. Arkadaşlar karşınıza Aatrox, Darius gibi hero'lar varsa yani cellat almak zorundasınız yani. Bunu birinin size söylemesine gerek yok. Yani eşek değilseniz affedersiniz. Cellat almak zorundasınız. Almazsanız böyle motor olursunuz yani. Yapacak bir şey yok. Geliyorum kanka. Geliyorum. Bunu bir keseyim. Sen peki? Seni kim benim elimden alacak? Sana bir de R atayım, o adam kaçsın. Oh! Eline sağlık bebeğim. Eline sağlık. Takımda bir Seraphine oynuyor. Bir de Ahri arkadaşlar. Lucian da oyunda yok şu anda. Aha geldi. Sen hayırdır hemşerim? Sen bizi mi keseceksin ya? Orman dönmeye devam. Kesin burada değil mi o? Nasıl biliyorum ama. Nasıl biliyorum ama. Gelin geliyorum oraya. Geliyorum oraya.
O ne?
Oğlum girsene.
Ula dur.
Vay senin ben yapacağın.
Ne yapıyorsun lan?
Bak bak Riven gelmiş.
Delledin mi? Hayvan ulan hayvan!
Gözüne vurdum tuttu. Bir tane daha. Ah Seraphine sen de olmasan kanka kaybedeceğiz ha. Vallahi bak sen de olmasan kaybedeceğiz. Base atalım hemen arkadaşlar. Gel. Şuna geliyorum. Lucian geliyorum bebeğim. Ulti atacağım. Kili de sana bırakayım.
Bir rakip katledildi.
Çıkmadı be.
Takımın bir kuleyi yerle
Mı? Öldü değil mi? Öldü. Tabi ben bilirim öleceğini. Şş, bırak la burayı. Defol git. Hadi. Sana bir vururum zupsu var ya bak yamulursun. Sana şimdi zupsu atacağım bekle. Aha da vurdum. E kanka ya artık sen artık benden kaçaman ha, ben sana söyleyeyim. Nereye hemşerim, nereye nereye? He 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 vursun vursun, o da vursun. Al bunu da ye. Oh. Gördüğünüz gibi Rammus kesiyoruz arkadaşlar. O ne? Görmediniz ha. Aman aman. Görmediniz o hatalı skill'i. Kanka ultim geliyor. Ultim geliyor. Ultim geliyor. dört saniye, iki saniye.
Bir dakika, bir dakika dursana. Ha? İşine göre değil mi onu?
Tamam. Tamam, mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Bu öldü.
Hadi vursanız hadi. Bana vurun lan. Sen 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 sen. Sen kırmızı şortlu sen. O da öldü. Ahri'yi rahat bırak. Ahri benim adamım. Dokunma. O da öldü. Güzel. Hemen base atalım arkadaşlar. Burayı da paramparça ettik. V P. Kaçtın oradan. Gel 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 gel. Burada adam var, gel. Yakaladı. Ulti atacağım ama işlerine girmek istemedim. Dur lan burada. Sen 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 sen. Sana bir ulti. Öldü. Bir, bir skill'ler dönsün. Bir sakin oynayın biraz. Ah vuramadım ha. Bana vuruyorlar. Ben bunu kesmem lazım. Bir tane daha. O da öldü. Sen sen. Ha? Ha? Ah. Evet, Fitleyen Riven nasıl taşınır adlı videomuz karşınızda arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen beğeniyorsanız, videoyu izliyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanala, kanala abone olmayı unutmayın.
Güven bana.
Desteğinizi bekliyorum.
Özden daha iyi.
Önüne duvar bile çıksa yık geç.
Ben oynamıyorum bu arada gerçekten. Ahri ile Seraphine oynuyor. Supportumuz mükemmel arkadaşlar. Kanka keseriz ya şu baronu, gel ya. Şu baronu da alalım. Sen bittin lan. Canla. Sen bittin lan. Alalım. Lucian barona gelmek yerine benim ormanımı dönüyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Sesi gibi çevik.
Güzel.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Lucian orayı yarıyor. Gayet iyi. Sen gel bakayım. Seni burada yalnız bıraktılar değil mi?
Öyle vurma ne olursun. Lan lan anam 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 anam.
Nereye lan? Nereye? Destan yazarım. Acımam. Şu kuleyi alırsak bize yeter. Tamam kanka. Gel kanka bana yardıma. Kaçabilirim sanırım buradan. Öyle düşünüyorum. Sen gelme. Sen gelme, ben kaçarım. Sen gelme. Sen gelme bir tanem, sen gelme. Gel gel bak bak bak. <laughs> Defol git. Terbiyesiz.
Ne yapalım şimdi? Neyse hadi alsın hadi. Yani var ya bu şerefsizi bir şey salmak hayır değil ama hiç gerek yok. Adam bekliyoruz burada. Ejder çıkıyor şu anda. Aha da geldi. Gir gir korkma gir.
Sen gene mi buradasın lan?
Gir gir.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Öldü. Ejder'e gidelim.
Plana ne gerek var?
Ben öyle ölmem ha Rammus. Bak vallahi ölmem. Ya bende ulti var ha Darius. Onu öldürdük. Tamam. Ejder bizim yara yanaşmayın. Hoppa. Oh. Oh bunu da aldık. Gayet iyi. Buraya gelen olur mu acaba? Merak ediyorum ya. Aha geliyor geliyor gel gel. Hemşerim ne yapıyorsun ya sen? Sen ne yapıyorsun ya?
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı.
Kaçma kaçma. Hiç kaçma. Sen benim hakkımsın. Seni vermem. Sen de gel buraya.
Allah senin belanı versin lan. Puh.
Oh o da öldü. Oh o da öldü. Sylas geliyor. Onu da keseriz. Ke- keşke gelse. Gel gel korkma gel kanka gel. Nereye gitti bu? O orada. Helal. A D C'mize bak. Mid kesiyor abi ya. Helal ya. Moralimizi çözüyoruz buradan. Sonra barona gidiyoruz. Heh.
Fark etmez.
Evet arkadaşlar takım görün işte bakın. A D C'yi görün. Ne yaptığını görün işte. A D, bu da bizim A D C. Adamları taşıyoruz, yaptıklarına bak. Gel gel Darius gel. Sen gene ne geldin buraya? Hayırdır? Oh o da öldü. Baron'u çözelim. Tamam değil lan, jungle diff lan. Ne tamamı? Gerçi bizim diff, bizde de diff var. Riven'la Lucian var. Ne yapalım onları? Kanka bırak ya adamları. Bırak, bir vuracağım öleceksin şimdi. Gayet güzel oynadık bence. Oyun bitiyor lan. Base atmasaydınız keşke.
Solo rap. Hiçbir şeyden değilse küfürden report arkadaşlar. Bitirme lan, bitirme, gel lan. Ne acelen ne? Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun, destek olun lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.